Merhaba arkadaşlar. Sizlere Arduino ile LDR foto dirençlerin kullanımını anlatmak istiyorum. LDR dediğimiz şu şekilde ışığa duyarlı bir dirençtir. Işık şiddeti artınca direnç değeri düşer. Işık şiddeti azalınca direnç değeri artar. Bunu bir nevi sensör gibi kullanmak mümkündür. Şimdi şöyle ışığa doğruyken şöyle direnç değerini ölçelim. Bakalım ne gösteriyor. Şu anda ışık gördüğü durumda 1K gibi, yani ışık fazlayken 1K değeri gibi bir direnci var. Şimdi kapatalım. Yani gördüğü ışık şiddetini azaltalım. Şöyle bakın 6.5K'lara kadar yükseldi. Kenarlarını daha da kapatırsak direnç değeri daha da yükselebilir. Bu foto direncin bu özelliğinden yararlanarak, yani direncin değişmesinden yararlanarak ışık şiddetinin <clears throat> durumuna göre bir led lambayı kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, Arduino'daki LDR bağlantımızı gösterelim. Şimdi LDR'imizin bir ucunu 5 volttan aldık. Buradaki diğer ucunu A0 bacağına bağladık. A0 bacağından bir tane 10K'lık direncimizi aldık ve diğer ucunu GND bacağına bağladık. Bu şekilde şu LDR'mizi 5 volta bağlayacağız. Yanlış bağlamışız. Bir de Arduino'muzun 2 nolu pinine LDR'imizden gelen değere göre yanıp sönecek olan LED'imizi bağladık. D2 pinimizin çıkışına şurada bir tane 470 ohmluk direncimizi bağladık. Direncimizin diğer ucunu getirdik boş bir yerde. LDR'imizin LED'imizin artı ucuna bağladık. LED'imizin diğer bacağını da getirdik. Arduino'muzun GND'sine bağladık. Devreyi tamamladık. Şimdi kodlarımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi şu yukarıdaki şu parantez ve yıldızla başlayıp yıldız ve parantez, yıldız ve slash ile biten şu kısım yorum kısmıydı. Bunu isterseniz silebilirsiniz. Burada donanımsal bağlantı özelliklerini tanımladık. LED'imizi 2 nolu D2 pinle bağlamıştık. Bunu belirttik. LDR'mizi de analog pinimize yani A0'a bağlamıştık. Bunu da belirttik. İlk başta da okuduğumuz değeri 0 olarak yazdık. Sonra LDR'den gelen değere göre buradaki okunan değeri okuyup ona göre LED'imizi yakıp ya da söndüreceğiz. Setup kısmında LED'imizi 2 nolu pine bağlamıştık. Oradan bir çıkış alacağız. Bunu output olarak belirttik. Değerleri seri monitörden okuyacağımız için burada seri haberleşmeyi 9600 baud rate hızında başlattık bu kod ile. Loop kısmı ise sürekli çalışacak olan kısmımızdı. Burada da şu kod ile analogRead komutuyla LDR pininin, yani A0 pininden bize gelen voltajı okuyoruz. Bu voltaj şu anda 5 volta bağladığımız için LDR'mizi maksimum 5 volt olabilir. Zaten Arduino'da analog pinlere maksimum 5 volt uygulanabilir. Burada 5 volt geldiği zaman A0'dan en fazla 1024 okuyabiliriz. 0 voltta da 0 okuruz. Bu aradaki voltaj değişimine göre okuyacağımız değer lineer değerdir. Yalnız LDR'nin ışık şiddetine göre direncinin değişimi lineer değildir. Şimdi burada analog A0 pininden gelen voltaja göre bir sayı değeri okuyacağız. Sonra bir ufak bir bekleme süresi koydum buraya 100 milisaniye kadar. Bu değeri okuduktan sonra seri monitörümüze ışık şiddeti yazdıracağız. Buradaki şu çift tırnaklar arasında yazdığımız şeyler string değerlerde. Buraya ne yazarsak aynısı seri monitörümüzde görünüyordu. Okuduğumuz değer için açıklama olması için ben bunu yazdım. Daha sonra okunan değer değişkenini, yani oradaki gelen değeri şu satırın yanına yazacak ve aşağıya bir enter yapacak. Bu şu kodumuz. Burada da okuduğumuz değer 500 sayısından küçük ise digitalWrite ile LED pinine, yani 2 nolu pinimize high verecek. Yani 5 volt çıkış gönderecek. Bu 5 volt çıkışımız ne yapacak? Buradaki bizim LED'imizi yakacak. Eğer 500'den küçük değilse oraya low gönderecek. Yani LED'i söndürecek. Ve burada bir 3 saniye bekleme koyduk tekrar. 3 saniye bekledikten sonra tekrar bu kodu tekrar işlemeye devam edecek. Sürekli LDR'den gelen değeri okuyacak ve ona göre LED'imizi yakacak ya da söndürecek. Şimdi yükleyelim arkadaşlar. Buradan işlemcimizi seçtik. Şunu bu da ayarlı. Portumuz da bağlı. Evet. Şimdi yükle diyelim. Kodumuzu Şu anda <clears throat> Arduino'ya yüklemek için Arduino IDE yazılımımız önce kodu derliyor. Şimdi yüklemeye başladı. Evet, yükleme tamamlandı. Şimdi seri monitörümüzü açalım. Buradan ışık şiddetini 924 görüyoruz. Şimdi 900 görüyoruz. 500'den aşağıda olduğu zaman ışığımız yanacaktı. Şöyle LDR'imizin üzerini kapatıyorum. 700'e düştü. Daha iyi kapatmam gerekiyor. 600. Şöyle yanlarını da biraz kapatırsam. Bakın 478'e düştü. Şu anda ışığımız yanıyor. 500'den çıktı tekrar. Şöyle iyi kapatırsam karanlık olduğu zaman ışığımız yanıyor. Şimdi tekrar çektiğimiz zaman 500'ün üzerinde gördü. 922 gördü. Söndü. Şimdi bunu arkadaşlar 5 voltla yapmıştık. Şöyle yapalım. LDR'imizin bir ucu 5 volta bağlıydı. Bu 5 volttaki ucunu sökelim. Bu 5 volttaki ucunu şurada Arduino'nun üzerinde 3.3 volt da var arkadaşlar. Oradan besleyelim. Şimdi şu 3.3 volt kısmına taktım. Şu anda LDR'miz 3.3 volt kısmına bağlı. Ortak ucu, dirençli ortak ucu A0'a bağlı yine. Şimdi okuduğumuz değere bakarsak aynı şartlar altında 5 volta bağlıyken 900 değerler okuyorduk. Şu anda 600'lü değerler okuyoruz. Yani voltajımız düştüğü için dolayısıyla okuduğumuz değer de lineer olarak düştü. Şimdi kontrolümüz daha kolay olacak. Ne demiştik? 500'den küçük olduğu zaman demiştik. Bakın LDR'nin üzerini kapatıyorum. Evet, 440'a düştü şu anda. Yanıyor ledimiz. Çektiğimiz zaman evet tekrar yanıyor. Artık bakın demin iki el iki parmağımla ışık şiddetini azaltmaya çalışıyordum. Şu anda çok daha rahat şekilde düşüyor. Çünkü o değer aralığı küçülmüş oldu şu anda uyguladığımız voltaj azalınca daha kolay kontrol edebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar aynı sokak lambaları nasıl hava karardığı zaman otomatik olarak devreye girip sabah gün ışıdığı zaman kapanıyorsa bu tür devreler yapabilirsiniz. Artık bu sizin hayal gücünüze kalmış durumda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yayınladığımız videolardan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.